Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde çilek üretimi yaygınlaşıyor. KURUÇAY beldesinde yaşayan ve hobi olarak çilek üretimine başlayan Mehmet Özerdem, farklı lezzet aromasıyla beldelerinde yetişen özellikle yedi veren çileğine ilginin yoğun olduğunu söyledi.
Aşağı yukarı yirmi yirmi beş civarında ailemiz e, bu işi yaptı. E, benimki, benim yerim en, en ufak yer benim yerim. üç yüz elli metre civarında. Ama başka diğer arkadaşlarımız beş dönüm, üç dönüm, iki dönüm böyle yani hektar olarak yapanlar var. Aşağı yukarı kırk elli dönüme yakın e, Kuruçay'da çilek üretimi var. Hatta birçok ailenin de geçim kaynağı oluyor.
Beldede elli dönüme yakın alanda çilek üretimi yapıldığını söyleyen Özerdem, çilek yetiştiriciliğinin verilen desteklerle de geliştirildiğini aktardı.
Çilek üretimine e, geçen sene belediye başkanımızın e, ilk defa yapmasıyla e, ve üretimin biraz yani hanelere gelir getireceği fark edilerek e, devlet tarafından teşvik e, yapıldı, alındı. E, hatta e, fide dağıtımı, milletvekillerimizin dağıtımı yapıldı köy meydanında. E, ilçe tarım olarak bilgilendirmeler verildi. Nasıl dikilir, nasıl yapılır gibi veya ilaçlamalarla ilgili bilgiler verildi.